Bugün hayatınızın her alanında fark yaratabilecek çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Uzun zamandır herkesin dilinde olan eril dişil enerji dengesi. Duyguları olmuyor bu tarz kişilerin. Güçlüdür, koruyucudur. Dişil enerji böyle denizin dalgalarla buluşması gibi. Eril dişil dengesizliği ne yapacağız Laçin hocam diye yazıyorsunuz. Eril enerjimizi daha dengeye çekebilmek için çok önemli. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben astrolog, enerji uzmanı Laçin Uzunçelebi. Bugün sizinle çok farklı bir seriye başlayacağız. Hazır mısınız? Bugün hayatınızın her alanında fark yaratabilecek çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Uzun zamandır herkesin dilinde olan ama bence eksik anlatılan bir konu. Eril dişil enerji dengesi. Sürekli çabalıyorsunuz ama yine de hayatınızda eksik bir şeyler mi var? Kendinizi çok güçlü ama bir o kadar da yorgun mu hissediyorsunuz? Ya da ilişkilerinizde, kariyerinizde bir şeylerin tam oturmadığını mı fark ediyorsunuz? Şimdi bunlar aslında çok farklı farklı, katman katman ele almamız gereken konular. Yani eril ve dişil dediğimde direktman çok sert geçişler oluyor. Ne bir şey tek başına eril, ne bir şey tek başına dişildir. Katman katman incelememiz gereken konular. Çünkü erilin içinde de dişil var, dişilin içinde de eril var. Bunlar yin yang gibi birbiri içinden akan derin konular. Eril enerji, dişil enerji nedir? Bu aslında hiçbir şekilde asla bir cinsiyet meselesi değildir. Tamamen enerjisel bir dengedir. Şimdi eril enerji dediğimizde yang, özellikle evet erkeklerde birazcık daha fazla olması beklediğimiz, kadınların içinde de olan ama erkekte daha yüksek olan bir enerjidir. Eril enerji, yang deriz. Nedir? Odaklanır, harekete geçer, vericidir, analitik ve mantıklıdır, güçlüdür, koruyucudur, yapı kurar, sınırlar koyar, kontrol etmeye ve çözüm üretmeye eğilimlidir. Burada önemli olan şu, eril enerji dediğimizde bazen hayatın içinde o fazlaca kadınlar olarak yaşadığımız her şeyi çözmeye çalışan zihnimizin son zamanlarda uğradığı yıkıcı eril tavır. Bunu anlatıyor olacağım. Çünkü aslında bu spektrumda, yani eril ve dişil diye ikiye ayıramıyoruz. Bu dediğim gibi bir denge. Bunu şu şekilde anlatabilirim. Merkez eril ve merkez dişil enerjiler var. Bunlar bizim olmamız gereken alanlar. Ama eril enerjinin fazla olduğu alanlarda yıkıcı eril alana doğru sapmalar olur. Dişil enerjinin de aşırı aşırı fazla olduğu zamanlarda, bu fazlalıktan kastım pozitif anlamda değil, negatif anlamda, pasif dişil alana doğru ilerler ve bir pasif dişil alan varsa muhakkak onun içinde de yıkıcı eril tavır vardır. Yıkıcı eril tavır varsa da O da pasif dişil alandan çeker arkadaşlar. Böyle birazcık daha karışık bu konular. Ama ben size öğreteceğim, anlatacağım. Dişil enerji dediğimizde de yin enerjisi, kadınların da daha yüksek olmasını beklediğimiz, böyle akışta olmayı temsil eder, sezgiseldir, hislerine güvenen bir enerjidir. Almayı, kabul etmeyi ve şefkat içerir. Bu yüzden dişillik de annelikle çok paralel bir enerjidir. Yaratıcıdır, ilham verir. Bu yüzden de birazcık boşluk içerir. Böyle bir yayvan bir enerjidir. Hani yayvanlıktan kastettiğim o boşluk olması lazım dişil enerjinin yayılması için. Çünkü eril enerji daha sıkı bir enerjidir. Dişil enerji böyle daha böyle denizin dalgalarla hani böyle buluşması gibi, yani dalgaların akması gibi düşünebilirsiniz. İçinde esneklik ve uyum, içinde hareket etme vardır. Peki bu denge bozulursa ne olur? İşte biz zaten şu an bunu yaşıyoruz tüm dünyada. Kadınlarımızın birçoğu onlara yüklenen fazla sorumluluklardan kaynaklı ve bizim üzerimize aldığımız fazla sorumluluklardan dolayı, yani her şeyi ben yaparım, ben giderim, ben çözerim, ben hallederim, ben, ben, ben dediğimiz için aşırı eril enerji var. Çünkü sürekli bir mücadele halindeyiz. Hayatın içinde kontrol takıntımız çok fazla var. Çocuğu babasına bırakamıyoruz, ödevi ona yaptırmıyoruz, yemekle alakalı problemler var kafamızda. İş hayatında müdürdü, iş arkadaşlarımızı çözmemiz gereken problemler, onun haricinde kariyer basamakları var ve kendi ailemizle alakalı sorunlar vesaire derken hop duygulardan kopuyoruz. Bir şeyde hep hız varsa, aşırı hız, duygular yoktur arkadaşlar. Aşırı pasif dişil enerji dediğimiz, yani aşırı dişil enerji dediğimiz işte pasif dişil alan varsa da kararsızlık, her şeyi erteleme, depresyon, pasiflik, kendini akışa fazla bırakma, ama bu akış dediğimde hiçbir şey yapmamak, duyarsızlaşma, hatta orada bir donma hali olabiliyor bazen, duyguları olmuyor bu tarz kişilerin, yok sayıyorlar ve nasıl anlatsam, yok gibi, yani kaybolmuş bir enerji. Bunlar aslında böyle dediğim gibi birçok alanda deneyimlediğimiz farklı enerjiler. Bir tık yıkıcı erille bir tık pasif dişil alanı kullanmamız gereken enerjiler var. Onları sonra anlatıyor olacağım. Ama bence en çok yaşadığımız ve bana en çok gelen sorulardan bir tanesi ilişkilerdeki eril dişil dengesizliği ne yapacağız Laçin hocam diye yazıyorsunuz. Önce sen kendi eril dişil alanını merkezleyeceksin. Sor bakalım kendine. Ben sürekli çalışıyor ama tatmin oluyor muyum? Çok planlı ama yaratıcı çözümler üretmekte zorlanıyor muyum? Ya da ilişkilerinde partnerinle sürekli bir güç savaşına giriyor musun? Ya da tam tersi kendinizi hep geri planda tutuyor musunuz? Hep benim istediğim olsun, benim dediğim olsun tarafında mısın? Hayatta her şeye mantıkla mı çözmeye çalışıyorsun? Yoksa çok hayalci olup hiçbir adım atamıyor musun? Bu soruların cevaplarını lütfen yorumlarda yazın. Teker teker geri dönüş yapacağım hepinize. Çok önemli. Çünkü burada eril dişil dengemizin ne kadar dengesiz olduğunu gösteren İşaretler bunlar. Peki neler yapacağız? Öncelikle biz hayatın içinde kendimizi gözlemleyeceğiz. Bu gözlemi yaparken nasıl gözlemleyeceğiz? Niyetlerimle. Yani ben örnek veriyorum, eşimden bir şey talep ettiğimde hangi niyetle yapıyorum? Şimdi gene yapamayacak. İşte bir şey sökülecek, örnek veriyorum. Yapar mısın? Neyse sen zaten yapmazsın. Ben yaparım. Bu faturayı ödedin mi? Vesaire. Yani bir sürü şey var bunda örnek verebileceğim. Ve sürekli bir kavga didişme hali olabiliyor. Bazı şeylerin sorumluluklarını bırakmayı öğrenmek lazım. Yapılmıyorsa da yapılmayacak. Eril enerjimizi daha dengeye çekebilmek için, yani biz hiç hayır diyemiyorsak, hayatımızda sınırlar yok zaten sürekli bir manipülasyona uğruyoruzdur. Bir şeyleri sürekli erteliyorsak kendimizle alakalı, kendimize hiç oksijen maskesi takmıyorsak, önce eşim, çocuğum, işim geliyorsa sonra ben geliyorsam, hatta arkadaşlarım, ailem ondan sonra ben geliyorsam zaten burada inanılmaz bir kopukluk var hayatın içinde. Ne yapacağız? Çok basit minik adımlarla ilerleyeceğiz. Önce sınırlarımızı belirleyeceğiz. Ben kendi hayatıma nasıl sınırlar koyabilirim? Hedef. Yani aslında hedeften kastım şu: üç değer belirleyeceksin hayatında. Sabah uyandığında on birim enerjiyle uyanıyorsun. Bu on birim enerjini bu üç değerine yayabilirsin. üç değerin ne? Birinci sırada kendin olmalısın. Sen iyi olursan diğer ikisine de yetebilirsin. İkinci sırada çekirdek ailen olmalı. Eşin varsa çocuğun. Belki annem baban, ama onlar her zaman olamaz bazı durumlarda. Üçüncüsü de çalışıyorsan işin, çalışmıyorsan evin içinde yapılacak işlerindir. Şimdi burada birinci sıraya önce kendini koyma amacımız tamamen seni merkeze çekecek aksiyonlar yapabilmek. Ama bu aksiyon planını yapabilmek için senin hangi alanda olduğunu benim bilmem gerekiyor. Bu tabii çok kişisel şeyler. Herkes her zaman yıkıcı eril tavırda olmaz. Ve videonun ilk başında anlattığım gibi yıkıcı eril tavırda olup pasif dişil alandan da çok çalmalar olur. Yani orada davranışlar çok fazla olur. Burada kendini çok iyi gözlemlemen lazım. Mesela küsmek, trip atmak, iletişimi kesmek aşırı pasif dişil alandır. Öfkelenmek, kavga etmek, dinlememek, hiçbir şekilde her şeyi ben bilirim demek, hemen ön yargılı davranmak da yıkıcı eril bir tavırdır. Bunların nasıl dengeleneceğini bir sonraki videoda anlatıyor olacağım. Ama sen kendini gözlemle bakalım. Eril dişil tavırlarla alakalı neler sormak istiyorsun? Çok merak ediyorum. Eğer bu videomu beğendiysen videomu beğenmeyi, abone değilsen lütfen kanalıma abone olmayı ve kanalımı paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.